Hello. Bugün Temu'dan gelen paketimi açacağım. Bayağıdır bekliyorum bu arada. Aşırı heyecanlıyım ama bunların ne işe yaradığını yarın tam anlamıyla başka videoda göstereceğim. Tabii isterseniz. İstemezseniz göstermeyeceğim. Ama ben alırken neyin ne işe yaradığını görerek ve bilerek aldım. Şimdi şöyle incili bir paketimiz var. Hemen açalım. Bu kıyafetlerin üstüne kemer amaçlı efsane güzel bir şeydi gördüğümde. Şöyle. Ucunu başını bulursam tabii size daha rahat göstereceğim ama. Heh. Şöyle kıyafetlerimizin üstüne tamamlayıcı olarak efsane bir parça bence. Yani. Bu he, tamam. Bu ayakkabılarımızın üstüne takmaya. Bu da çok güzel bir şey ama bunu anca ayakkabının üstüne gösterebilirim size. Çünkü şu an nasıl gösterirsem göstereyim. Ee, bir tane mi göndermişler bu arada bundan? Ben bu çifttir diye düşünmüştüm ama şöyle bir şey, ama ben bunu çifttir diye düşünmüştüm. Şu an hayal kırıklığına uğradım. Temu, bunu bana yapmamalıydın. Gerçekten bunu tek olarak mı göndermişler? Hala inanmıyorum. Ya o tekse var ya, ben çok üzülürüm şu an. Bu bildiğiniz bacağımıza taktığımız bacak dekorlarından ve efsane güzel. Ve bunlar bana çok güzel geliyor gözüme. Çok seksi geliyor. E bundan bir sürü almıştım. Bir tane miymiş? Yemin ederim bu Temu bizi dolandırıyor. Bundan bir sürü diye yazıyordu orada. Bir tane göndermiş sadece. E ne yapacağım ben şimdi bu bir taneyi? Ama ben şimdi iade oluşturacağım. Yani iade oluşturmak zorundayım zaten. Çünkü bir tane diye yazmıyordu orada. Ben bir tane diye almadım bunu. Bir sürü diye aldım. Çok seviyorum bu arada bu tarz tokaları. Saçımdan da anlaşılacağı üzere ama bir tane diye almamıştım ben bunu. Şu an çok üzüldüm. Üzdü yani bu beni şu an. Bu hal hal.
Yani eğer oradaki gördüğüm fotoğrafla aynıysa efsane güzel bir şey. Tabii bu halhal mı? Ha yok, bu da ayakkabı süsü ama. Aa, bunlar niye tek? <laughs> Ya bu Temu neden dolandırıcı? Bunların çift olması gerekmiyor mu? Neden tek bunlar? Bu da ayakkabı süsü bu arada. Hep ayakkabı süsü sipariş ettim ama yani neden tek bunlar? Bunlar diğer ayakkabı modu niye yok? Ağlayacağım şimdi. Resmen dolandırıldım, resmen kandırıldım. Resmen Temu beni dolandırdı. Ben bir tane ayakkabının süsünü ne yapacağım tek başına? Ha, bunlar da ayakkabı süsü. Ay, Allah'tan bunlar çift gelmiş bari. Topuklarımıza takmak için. Sivri topuklarımıza takmak için şöyle. Allah'tan bu bari çift gelmiş. Ama niye, niye diğerleri tek gelmiş? Bunu anlamadım. Sonuçta iki ayakkabım varsa iki tane olması lazım. Yok, ben bu Temu'dan yaptığım bu defaki alışverişten hiç memnun değilim. Kesinlikle iade kodu oluşturacağım. Resmen dolandırdı beni. Şu halhal galiba. Evet, bu, bu halhal. Bunları istiyorsanız yarın çekerim. Şu an zaten. Hmm, evet, buradan girecek. Zaten şu an demoralize oldum. Resmen kandırıldım ve dolandırıldım. O yüzden şu an devamı gelmeyecek. Eğer isterseniz bir sonraki videoda çekerim. Görüşürüz.